Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kurabiye yapacağım. Evde bulunan malzemelerle, çok az malzemeyle olan pratik ve oldukça lezzetli bir kurabiye. Bir yumurtamız var. Yumurtayı çırparak başlıyoruz. Yumurtayı biraz çırptıktan sonra üzerine bir çay bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Biraz da şekerle birlikte çırpıyoruz. Çırpıcıda şekerimizi erittikten sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağını ilave ediyoruz. Bir su bardağı nişasta, bir su bardağı unumuz var. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilyamız var. Onları da ilave ediyoruz. Ve biraz da damla çikolatalarımız var. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Tarife tam uygulandığında ele yapışmayan güzel kıvamlı bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir hamur. Buna istenilen şekli verebiliriz. İster kalıplarda, isterseniz böyle yuvarlayarak da yapabiliriz. Pişirme kağıdının üzerine koydum. Yağsız pişireceğim arkadaşlar. Evet, kurabiyelerimiz hazır. yüz yetmiş derece ısıtılmış fırında yirmi dakika fırınlayacağım. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Gayet güzel, lezzetli bir kurabiye. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olunuz.